Hanımlar hepinize selamlar. Dört gözle beklenen o sare feracemiz artık satışta. Çok sevdiğiniz bir modelde her yaz mevsimi biliyorsunuz sizler için üretiyoruz. Yeni renklerimiz de eklendi. Modelimiz şöyle önden fermuarlı, arkadan yırtmaçlı, cepli bir model. Kol manşetlerimiz de şöyle lastikli. Üzerimizde hiç yok gibi ayrobin krep kumaşlı ürünümüz. Renk seçeneklerim haki, gri, lila, siyah, ekru ve üzerindeki camel rengi mevcut. bir, iki, üç, dört beden şeklinde kalıbım rahat kalıp şöyle göstereyim. otuz sekizden elli iki bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.